Efendim devam ediyoruz. Şimdi Millet İttifakı bildiğiniz gibi ortak politikalar metnini açıkladı ve bunun alt başlıkları var. Ana başlıklarla birlikte onları aktarmaya devam edeceğiz. Birkaç gündür aktarmaya çalışıyoruz sizlere. Çünkü vatandaşlar biraz daha bu konuların, bu maddelerin detaylarını öğrenmek istiyorlar. Teknolojiden sosyal politikalara kadar bildiğiniz gibi birçok madde yer aldı. Yüzlerce madde yer aldı. Sağlıkta yaşanan sorunlar için de metinde uzun bir yer ayrıldı. Özellikle son birkaç yıldır bunu çok daha fazla hisseder olduk. Sıkıntılar için sunulan çözüm önerileri de oldukça dikkat çekti.
Millet İttifakı 9 ana başlıkta 2300'ün üzerinde vaat ve ülkenin sorunlarına dair çözüm önerileri içeren hükümet programını duyurmuştu.
7 coğrafi bölgede tıbbi tedavi, rehabilitasyon, hobi ve meslek edindirme programı uygulanan Bağımlılıkla Mücadele Merkezi.
Acil çözüm isteyen sorunlara çözüm önerilerinin yanı sıra birçok kesime yönelik önemli vaatler de metinde yer aldı.
Akıllı ilaçlar ve biyomedikal teknolojiler alanındaki destek ve teşvikleri artıracağız.
Metinde sağlık başlığı altında sağlık hakkını açık bir anayasal hak olarak düzenleyecek. Kimsenin sağlık hizmetlerinden mahrum bırakılmayacağını güvence altına alacağız denildi. Muayene randevu sistemi etkin çalışır hale getirilecek. Muayene süresi Dünya Sağlık Örgütü tarafından tavsiye edilen standartlara getirilecek. Aile hekimliği sistemi halk sağlığının temeli haline getirilecek. Aile hekimliği içinde önemli maddelerin yer aldığı metinde aile hekimi başına düşen nüfusun azaltılacağı, aile sağlık merkezlerinin fiziki koşullarının ve teknik donanımlarının iyileştirileceği kaydedildi.
Emeklilerin sağlık hizmetlerinde ödediği katılım payını almayacağız. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bünyesinde Engelliler Genel Müdürlüğü kuracağız. Ulusal Otizm Eylem Planı'nı hayata geçireceğiz.
Ortak politikalar metninde sağlıkta yaşanan sorunlara ilişkin onlarca çözüm önerisine yer verildiği görüldü. Bunlardan öne çıkan maddelerse şöyle. Evlilik öncesi sağlık taraması ücretsiz yapılacak, genetik hastalıklar taramalara eklenecek. SMA, Down sendromu gibi genetik hastalıkların erken teşhisi ve tedavisi için ulusal eylem planı oluşturulacak. Kanserle bütünsel bir yaklaşımla mücadele edilecek. Sürekli glukoz izlemi cihazları hastalara bedelsiz olarak temin edilecek. Ülke çapında ağız ve diş sağlığı merkezleri sayısı artırılacak ve güçlendirilecek. Sağlık başlığında sadece fiziki değil, ruh sağlığı ve bağımlılıklar için de önemli adımlar sıralandı. Toplum ruh sağlığı merkezleri aktif hale getirilecek. Bağımlılıkla mücadele merkezi çatısında fiziksel ve davranışsal bağımlılıklarla mücadele edilecek. Sigara ile mücadelede dünya genelinde kabul görmüş zarar azaltımı politikaları benimsenecek. Sağlık sektöründe ilaçtan sağlık çalışanı eksikliğine kadar pek çok adım atılacağı vurgulanıyor metinde. Sağlık çalışanlarının çalışma şartları, ücretleri ve özlük hakları iyileştirilecek. Sağlık çalışanlarının uzun nöbet sorunu çözülecek. Türk Hemşireler Birliği kurulacak. Yurt dışına gitmiş sağlık çalışanları için yurda dönüş projesi başlatılacak. İlaç, medikal cihaz, malzeme, tedarik ve fiyatlama gibi birçok noktada yaşanan aksaklıklar için sunulan detaylı çözüm önerileri oldukça dikkat çekici. Sunulan vaatler hayata geçirildiğinde sağlıkta pek çok sorunun üzerine eğileceği görülüyor.